Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gizli gizli evdeki malzemelerle slime yapmayı deneyeceğiz.
Gizli gizli evdeki malzemelerle slime yapmayı deneyeceğiz. Arkadaşlar 2 saniye ben bazı eşyaları alacağız. Ben sırada sizle konuşacağım. Feride malzeme alıp gelsin hızlıca.
Tamam.
Burası.
Sen al, sen al, ben konuşayım.
Sen konuş. Nereden alayım?
Hayır, sen al.
Arkadaşlar şey yapmamız lazım. Şimdi Feride hızlıca şey yapması lazım. Gidip alması lazım bir tane kap. Kap alacak. Sonra ben böyle hem ben de orada slime malzemelerini alacağım. Arkadaşlar biraz neyse. Sen burada kal. İlk ben bir malzemeleri alıp geleyim. Sonra sen tabak alıp gel, tamam mı?
Tamam, sen git malzemeleri al.
Anne babam var. Gidiyorum.
Gizli gizli al. <laughs> Evet arkadaşlar, cidden gizli gizli slime yapmayı deneyeceğiz. Evdeki malzemelerle klasik.
Tuvalete babam girdi.
Ne?
Tuvalete babam girdi.
Yani tamam o zaman. Ne yapalım?
Arkadaşlar konuşuyoruz mecburi olarak.
Diğer mutfakta falan yok muydu bazı mutfakta falan? Deterjan deterjan.
Tamam sen ilk şu şeyleri al.
Neydi?
Tabak al.
Kapları. Evet arkadaşlar, ben kapları alıyorum.
Tabak al.
Artık
Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu görüntü boşuna uğraşılmadı. Şu yeşil şey hiç güzel durmuyor. O yeşil şeyi alalım. Gitti. Arkadaşlar karardım biraz. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Burada bir şey var. Neyse arkadaşlar şöyle başka bir tarafa doğru yöneliyorum. Tamamdır arkadaşlar.
evet arkadaşlar, aldım. Gördüğünüz gibi şöyle.
Böyle güzel bir tabaklar aldı arkadaşlar. Ben şunu alacağım hızlıca. Size çok büyük görünebilir ama normalde çok küçük.
Bir dakika ya.
Biz bir tane şeyin üstünde yapacağız. Bunu gösterelim.
Arkadaşlar işte şöyle. Şöyle. Bak şöyle iki tane daha iyi oldu bak. Böyle daha iyi sığdı.
Burada bir şey var.
Arkadaşlar böyle çekelim. Arkadaşlar
Şu ekranı silmem lazım.
kaplar. Bunlar kullanacağımız kaplar. Arkadaşlar ekran siliyor bu kız. Çok temiz bir kızdır. Ayşe Cücük yani.
Arkadaşlar böyle çok güzel görünmüyor. Şu an uzaktan bir çarptı. Arkadaşlar şunu alalım biz.
Tam böyle çok yakın oluyor. Çok yakın oluyor ve ikisi de gözükmüyor.
Arkadaşlar
İkisi de gözüksün.
şöyle bir bakın.
Öyle olmuyor ki.
Böyle görünüyor bak.
Tamam sen bırakmayacak mısın hiç? Böyle.
Bırakmayacağım. Hayır bırakmayacağım hiç değil.
Tamam bırakma o zaman böyle.
Aa baban geldi.
<laughs> Baban gidiyor.
Arkadaşlar şimdi evet böyle durması lazımmış.
Ama duramıyor maalesef. Maalesef.
O yüzden benim yaptığım gibi yapalım bence, daha iyi olacak.
Buraya bir şey koyalım Bilgeciğim. Şekil. Şekil şükür arkadaşlar.
Arkadaşlar ben getiriyorum. Böyle malzemeleri.
Bir dakika arkadaşlar. Böyle durması lazım. Hızlıca yapacağım. Ama şöyle duralım. Durun, hiç görünmeden.
Bak şimdi şöyle koyalım.
Mantıken.
Ekranda da gözükmesin.
Evet, mantık. Onu koyayım. Ha, şey yapalım. Aklıma geldi. Böyle dursun, böyle durması lazım ya.
Hı hı. Aa evet.
Bunu yaklaştıralım. Ama böyle.
Çok gözüküyor. He, ben buldum.
Arkadaşlar villadayız diye düşünmeyin.
Ben şunu
Villadayız diye düşünmeyin. Evdeyiz.
<laughs> Villa gibi evimiz var maşallah.
Ben onu şey getir getir.
O çok gözüküyor.
Getir onu.
Bunu mu?
Aa, onu değil, şunu.
Bunu.
Evet, senin dediğini yapalım.
Arkadaşlar 5 saattir kamerayı ayarlamaya çalışıyoruz.
Bunlar değil, tablet bu. Vallahi de tablet. Evet arkadaşlar, malzemeleri alacağım.
Koyayım.
Hızlıca geleceğim. O sırada Feride sizlerle konuşacak.
Evet.
Bismillah.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir şeylerimiz var. Malzemeleri de söyleyeceğim. Söyleyeyim mi? Yoksa Ayşüzler gelene kadar sizi meraklandırayım mı? Meraklandırayım işte. Şöyle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani yüksek ihtimal slime olacak ya da olmayacak. Hiçbir fikrim yok. Hadi bakalım malzemeler gelsin o zaman. Bekliyoruz. Ne yapalım? Mecbur. Mecburuz. Yapacak hiçbir şey yok. 5 saate kamerayı ayarlamasaydık daha çabuk getirebilirdik malzemeleri. Arkadaşlar bakın. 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 Sihir yaptım. Kesinlikle sihir yaptım. Kesinlikle. Bakın arkadaşlar sihir. Çok güzel gözüküyor. Sizinle bu görüntüyü paylaşmak istedim.
İki tane eşya aldım.
Geldi eşyalar gösteriyoruz.
Çorabımı saymayalım.
İlk önce <laughs> şu arkadaşlar böyle bir şey.
Islaktı da. Böyle şeyler aldım.
Bir de şu, bir de şu. Neden bu kadar şey aldın ki? Birkaç tane daha şey kaçırıyorum.
Sen birkaç tane, iki tane daha al gel.
Tamam ben biraz daha kaçırıyorum. Sen
Arkadaşlar bakın şimdi. Elimde de göstereceğim size. Hepsini. İkisini de. Ama sıkılmıyor maalesef. Arkadaşlar niye sıkılmadığını hiç anlamadım. Bir dakika. Aa, <laughs> açılmıyor. Heh, herhalde olmuştur. Ah.
Ay damladı. Heh, tamam şimdi oldu işte. <gasps> Arkadaşlar köpük bu. Bu bayağı bir köpük. Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Bakın köpük. Feride bir köpük yüklüyor arkadaşlar. Aha, evet.
Ayşe annem bana çorba bassın.
Ne yapsın?
Çorba.
Çorba. Dur hemen söyleyeyim. Arkadaşlar bir dakika geleceğim. Bilgiç bekle. Koş buradan. Koş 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 koş. Koş. Anneye git söyle. Ben çorba istiyorum de.
Neden çok sensizsin?
Hı hı. Arkadaşlar köpüklüydü şu bebek üstünde bebek olan. Bu da böyle bir şey. Ne olduğunu hiç anlamıyorum. Arkadaşlar annesi gelecek arkadaş. Şöyle kapatayım. Arkadaşlar 2 dakika kapatmam lazım. Kapat kapat. Şükür. Abi aklımda şey geziyor. Şarkı geçiyor.
Arkadaşlar getirdim bir tane daha. Diğerini sen getirsene.
Tamam ama annen gelebilir her an.
Evet. Arkadaşlar diğerini de göstereyim. Şöyle.
Seni çok çabuk olsun.
Böyle bir su sabunu arkadaşlar. Böyle mavi. Arkadaşlar şimdi Ayşe'yi bekliyoruz. Ne yapalım? Heh, geldi.
Arkadaşlar çok hızlı oldu.
Şu diğeri.
Arkadaşlar bu da bir de arkadaşlar bu köpük ama Feride bilmiyor.
Hadi başlayalım. Ne?
Evet.
Köpük mü? Aa, köpükmüş o. İlk önce hangisini kullanacak? İlk önce hangisini kullanacağız arkadaşlar?
Bence ilk önce bununla başlayalım.
Bence de arkadaşlar şimdi.
İlk Feride başlasın arkadaşlar.
Şey diyeceğim, bu kaplara aşırı az gelir. Bence kapağını açalım yani. Şuradan şöyle.
Ben de o sırada başka bir malzeme kullanacağım. <laughs> Çok ay çok kötü kokuyormuş ya bu.
Ay çok mu döktüm?
Yo az o.
Bence daha az. Biraz daha dökeyim.
Tamam yeter ya.
<laughs> Tamam arkadaşlar.
Şimdi ben bunu dökeceğim arkadaşlar. Bunu çok kötü koktu. Ah gratisten almışlar.
Gratis.
Reklam değildir.
Reklam değildir. Onu dök bakalım.
Bu kadar yeterli. Al bakalım.
Ver bana.
Şimdi ben bunu dökeceğim arkadaşlar.
Al sen de bunu dök.
Bismillah. Tamam yeter yeter.
Ya o sesi nereden çıkarttı?
Aha biz kaşık karıştırmak için kaşığı unuttuk.
Evet arkadaşlar bir dakika.
Ayşe bilirim.
Arkadaşlar ben getireyim.
Ayşe ama sana çocuk vereceğim.
Arkadaşlar bir dakika. Tamam hadi koş. Arkadaşlar bismillah döküyorum. Ah çok döktüm. Yeterli bu kadar. Abo bayağı döktüm. Ben de bu fazla oldu. Feride de şu gratisten aldığımız fazla oldu. Gratisten alındığı şey çok fazla oldu.
Ben birazdan köpük kullanacağım.
Getirdim. Getirdim. Çok karış.
Kaşıkları en son kullanacağız.
Ha tamam. Kalsın öyle.
En son, en son, en son.
Tamam. Ya köpüğü ben koyacaktım. Neyse arkadaşlar ben şu pembe şey koyacağım.
Ama bence açma çünkü o çok fazla geliyor.
Bence de.
Arkadaşlar ilk böyle koysun, ben şu kenarda.
Çok fazla geldi ya. Şey hiç gelmiyor.
Ben şöyle bak.
Ah.
Arkadaşlar sıkmaya başlıyorum. Biraz zor, zor sıkılıyor.
Ya, sıkıyorum.
Aa, sıkmıyor. Arkadaşlar zorlanıyoruz. Tamam yeter lan. Evdeki her şeyi bitirdik.
Benim sekme. Bitirelim ne olacak? Arkadaşlar. Şu bu arada Ayşe'lerin, bu da benim.
Reklam. Arkadaşlar niye olmuyor anlamadım ki ben onu.
Ha, su mu vardı onun içinde?
Ne bileyim.
Su gibi. Su gibi. Neyse bana da ver hadi ya.
Al al. Şunu kullanacağım ben de.
Bir şey diyeceğim, hiç bırakmadın bana.
Ne alakalı? Kapağını aç kullan.
Kapandı mı?
Hı.
Açamıyorum ben, sana açsana.
Ver.
Elim kaydı. Bu arada yanlış şeyden açıyorsun.
Biliyorum.
Heh, sen sık benimkine, ben sıkamıyorum. Çalış gelin çalış.
Arkadaşlar. <laughs> Allah'ım.
Oh tamam oldu.
Biraz da bana. Bana çok az geldi.
Tamam.
Tamamdır arkadaşlar.
Tamam.
Öcüsü çıktı.
<laughs> Arkadaşlar şimdi boya kullanacak mıyız? Boya.
Bence boyasız olsun.
Bence boyası olsun.
Doğal yapıyoruz. Çek.
Çekiyor zaten. Hadi karıştıralım.
Arkadaşlar. Sen bundan koymadın.
Koydum.
Doğru koydun.
Hadi.
<laughs> Arkadaşlar hepsinden koyduk.
Ay arkadaşlar çekti.
İnşallah Feride'nin annesi gelmez.
Gelirse biz topladık.
Kevser teyzem gelmesin.
Ay şey benimki biraz katılaşmaya başladı bu arada.
Evet seninki çok katılaşmış. Benimki hiç katılaşmadı. <gasps> Oha!
Oha benimki de var.
Senin...
Oha bırak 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 bırak.
Arkadaşlar benimki sıvı bir şey oldu. <laughs> Feride'ninkine bakarsa.
<laughs>
Aha benimki de katılaşıyor.
Katılaşıyor benimki. Lan. Oo, çok güzel oldu.
Oo arkadaş bu ne? Arkadaşlar slime.
Arkadaşlar ben wow.
Arkadaşlar biz bir dahiyiz.
Arkadaşlar slime jeli veya boraks alamıyor musunuz? Bizim yöntemi kullanın.
Arkadaşlar aha.
Benimki çat diye katılaştı.
Benimki de çat diye katılaştı bu arada. Ben iyicene karıştıracağım. Arkadaşlar biz bir dahiyiz.
Benden.
Dahi dahi. Vallahi Einstein'dan zekiyiz biz arkadaşlar.
Bir şey boya dökseydik daha da şey olacaktı. Bu arada senin kabın az gözüküyor.
Evet.
Bence biraz daha şuraya yaklaştır. Heh, tamam.
Oldu mu?
Daha çok gözüküyor.
Arkadaşlar yemin billah slime oldu bu. Oha Feride senin kapkatı bir şey olmuş.
Benimki daha da katılaşıyor. Gitgide katılaşıyor benimki.
Arkadaşlar iyi ki yapmışız bu arada. Feride.
Oha! Benimki jöle gibi oldu.
Arkadaşlar inşallah Kevser teyzem gelmez.
Gel gelirse zaten.
Zaten slime videosu bitmiş olur. Biz de bunları kullanırız. Abi Feride'ninki çok katı oldu. Benimki sıvı haline geri dön. Yo hala katı. Ben bayağı bir karıştıracağım hızlıca.
Ben de hızlı hızlı karıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mük bir slime oluyor. Ben çıkarsam mı acaba?
Ve bu arada slime kokuyor. Slime kokuyor.
Bir şey diyeceğim. Ben çıkarsam mı?
Çıkartma. Çünkü çok katı olmamış.
Çıkarmayacağım. Evet.
Acaba katı yapan şey neydi?
Boraks.
Burak bence katı yapan bu şey buydu. Çünkü seninki çok katı oldu. Ben bundan biraz daha sıkacağım. Al bakalım.
Ben de mi sıkayım al?
Bence sen de sık. Oha. İşte bu. İşte o. Farkında mısın Feride?
Bir de bizim haberimiz yoktur, bu borakstır. Ay.
O kadar. Aha, arkadaşlar bu ara çok katı oldu.
Bayağı bir sıktım ben.
Çok güzel oldu. Ay karıncalar basmış burayı da.
Aa, ben karıştıramıyorum. Heh.
Ben karıştırabilirim.
Heh, karıştırıyorum. Baksana. Çok katı oldu.
Benimki de katılaşır inşallah.
Arkadaşlar şundan alabiliyorsanız alın.
Hepinizi. Boraks alamıyorsanız bundan alın gerçekten. Burası ben biraz da bundan koymayı düşünüyorum.
Koy. Yalnız malzemeleri abartma, sonra seninki tekrar sıvılaşır. Abartmayalım malzemeleri.
Evet arkadaşlar sen de bence biraz koy. Evet benimki daha çok katılaştı, farkında mısın?
Biraz daha çok mu katılaştı?
Evet.
Bunu koyunca.
Bak bak.
Koyayım ben de o zaman.
Az koy ama. Çünkü çok katılaşırsa çok kötü olur. Bakar mısın? Tamam tamam.
Ah, tamam.
Sana niye zor diye çıkıyor acaba?
<laughs> Bilmiyorum.
Bakar mısın?
Arkadaşlar çok güzel oldu. En son elimize alıp bakacağız. Bu arada ben de şu an bakmak istiyorum.
Ama ben şu an bakmak istiyorum.
Ama biraz daha karıştıralım. Bir saat sonra.
Ay iyi ki Kevser teyze.
<laughs>
<laughs> Aa, çok güzel olmuş.
Çok güzel arkadaşlar. Elimize alalım mı ya?
Arkadaşlar ama şu an biraz hala sıvı.
Elimiz...
Arkadaşlar Burak falan olsa diyorum. Feride sen bir boya göstersene. Renk katarım buna.
Evet arkadaşlar ben boya getiriyorum. Boyayla bir de daha da katı oluyor.
Hı hı.
Getiriyorum arkadaşlar. Bekleyin.
Çaktırmayın, bunu sıkacağım. Sakın çaktırmayın ha.
Arkadaşlar çok güzel yapıyorsun.
Hı hı. Biliyorum. Bilge diyor ki çok güzel yapıyorsun. Geliyor. Arkadaşlar bakar mısın? Oo, işte bu. Abi. Arkadaşlar neden böyle oldu? Evet, çok iyi olmuş. Neden böyle oldu diyorum ben arkadaşlar.
Boyayı getirdim arkadaşlar.
Şükür. Ben az sıkacağım bu arada.
Ben de sıkamıyorum ben. Sen bana sıksana.
Ver bir.
Kurumuş çünkü ucu kurumuş.
Evet. Açmamız lazım. Bunu açmayız ama. Zor diyor. Arkadaşlar elim acıdı bu arada. Şu kapak
Yüzünden. Şimdi biraz ıslat ıslat.
Ah,
Aa.
çıkmadı.
Çıkıyordu ama az daha.
Çıkıyor.
Çıkıyor arkadaşlar. Ben de o zaman kadar karıştırayım.
Abi seninki kapkatı ama.
Evet baksana. Belki kapkatı seninki. Ha seninki de katılaşıyor.
Yok bu açılmıyor. Kapağını da açamıyoruz. Aha aç. Aha açıldı.
Açtım.
Arkadaşlar sıkarım. Böyle öyle bakamayacaksın bak böyle.
Ben sıkamıyorum, sen sıksana.
Birkaç dakika böyle.
Oh tamam yeterli.
Yeterli.
Çok bile oldu arkadaşlar.
Oh ben biraz fazla sıktım.
Oha.
Oh.
Oha.
Sıkmasam mıydık?
Arkadaşlar pembe slime'ım oldu. Seninki kapkara olacak. Ve daha da katılaşıyor.
Evet arkadaşlar ama inşallah elimizi pembe yapmaz bu.
Yap.
Arkadaşlar çok güzel oldu bu arada rengi.
Ay arkadaşlar. Benimki biraz jöle gibi oldu.
Benimki de ama arkadaşlar ben bu slime'a 10 üzerinden 8 verebilirim.
Ben 10 üzerinden 9 veriyorum.
Aa ben kaşıkta karıştırıyormuşum. Arkadaşlar bakın elime yapışıyor.
Evet.
Kıvam için arkadaşlar boraks lazım.
Bir dakika.
Seninki slime olmuş.
Benimki slime oldu bile.
Oo, seninki bayağı slime olmuş.
Biraz daha karıştırırsam çok çok iyi olacak.
Sana az sıktık diye mi oldu?
Yo.
Niye olmadı bana?
Sana bilmiyorum. Of, benimki full slime oldu. Baksanıza. Baksana bir dokun şöyle şöyle ya.
Oo, oo.
Oha arkadaşlar, evde slime yapın, benim gibi yapın arkadaşlar.
Ya benimki niye hiç olmadı?
Bilmem ki. Boyadan mı oldu ne? Anlamadım.
Ama seninki oldu. Ben bir elimi yıkayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar istifa ediyor. Arkadaşımız istifa ediyor.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Seninki niye olmadı cidden?
Bilmiyorum bu arada.
Ver be. Seninkinde bir şey fazla fazla var. Olmuş.
Ne?
Olmuş.
Ver.
Bir böyle böyle dokunsana.
Arkadaşlar Feride ne yaptın?
Umurumda değil.
Feride'nin umurunda bile değil.
Olmuş, seninki de olmuş. Bir böyle böyle yapsana.
Arkadaşlar. Elim ıslak benim. Oo, baloncuk bile çıkmaya başladı. Ah olmuş. Arkadaşlar.
Arkadaşlar olmuş.
Aa, ben elimi tekrar kirlettim.
<laughs> Karıştırmaya gerek yok artık.
Neyse arkadaş. Oo, seninki çok iyi olmuş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel oldu slime'larımız.
Sen bir benimkini bırakır mısın?
Oha!
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar benimki biraz uzuyor. Ben yine de hala katılaştırmaya devam edeceğim. Ben Feride gibi elime almadım.
Dayanamadım ben. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar bayağı güzel oldu.
Ben de katılaştırdım.
Bakın. Çok güzel. Ama ben de elime aldım. Dayandım. Dayanamadım arkadaşlar.
Arkadaşlar siz de yapın slime'ı, kesin yapın arkadaşlar.
Aldığımız her şeyden ya, tamamını alırsanız. Aa, üstüm dolandı.
Tamamını alırsanız bunun tıpatıp aynısı olur. Boraks da alırsanız mega.
Of mük arkadaşlar. Sizinki mega olur. Bilgiç bizi izliyor.
Baksana. Baksana.
Saçısı istiyorum.
Ama her yerimiz pis.
Bir şey.
Ay çok soğumuş ya.
Arkadaşlar ben şuradaki saçı alacağım. İçine yanlışlıkla saç girmiş. Gel buraya.
Benimkine de girmiş. Yok saç değilmiş o.
Aşağı ona yedi yaşarsan
Dayanamayıp elimle <laughs> karıştırıyorum.
Arkadaşlar acaba içine başka ne katsak diyorum.
Bir şeyler daha katalım bence.
Ben bundan katacağım. Ama bu daha çok katılaştırmıştı.
Ben.
Sen bundan kat, ben bundan kat.
Hayır. Ben ondan katacağım.
Peki abi. Evet, gratisten aldığımız o şey arkadaşlar. <gasps> Feride mahvetmişsin her yeri. Arkadaşlar ben biraz titiz çalıştım. Feride o kadar bocaladı ki.
<laughs> Bir şey sıkamıyorum.
Niye? Çünkü her şeyi bocaladın. Benimki bitmiş. Bitmesene.
Sıkılsana. Bir şey sıkamıyorum ben lütfen. Arkadaşlar ben elimi yıkayıp geliyorum.
Şunu da yıka. Şunu da yıka Feride. Her yeri pislettin. Üstüne mahvoldu zaten.
Aşağı ben onu yeterim.
Bekle. Aa, bunu git yıka, tamam mı?
Oo aşağı.
Oo, çok çok kötü olmuş değil mi?
Çok tutmuş ya. Çok.
Bekle Bilge, ben bunu yıkayayım. Tamam mı? Sen de o yıka.
Oo benim elimde orada.
Sen hadi git elini yıka arkadaşlar, bir dakika. Elimi şurada yıkayacağım.
Arkadaşlar geldim ben. Ay arkadaşlar. Bana da ver. Bana da sıkar mısın ondan?
Seninkini bir karıştırayım bakalım. Seninki nedense benden biraz daha şey ya. Ben aşırı katı yapmışım benimki de arkadaşlar.
Benimki daha mı güzelmiş? Arkadaşlar inşallah Kevser teyzem gelip ay siz ne yaptınız demez.
Diyecek ama. <laughs>
Feride girmeseydin kameranın içine. Dur şu an kiminki görünüyor.
Sıkamıyorum lütfen. Lütfen yardım o.
Yeter iyi bakmışsın.
Sen lütfen yardım et.
Ver.
Lütfen. Tamam. Arkadaşlar. Kesinlikle yapın. Kesinlikle çok güzel.
Artık bana
Evet. Arkadaşlar bir dakika. Sen niye benimkine kendininkine akıtıyorsun acaba?
<laughs> Farkında değilim.
Oo, seninki tam slime.
Arkadaşlar benim tam slime olmaya başladı. Bu boraks etkisi görüyor.
Ben şu köşeden. Arkadaşlar bakın. Benimki de olmaya başladı.
Oo arkadaşlar benimki full slime olmaya başladı.
Ay arkadaşlar iyi ki gizlice ben demişim. Normalde Bilge Feride yapmayacaktı.
Yuyu yapacaktım. Yuyu.
Oha. Aha.
Olmaz. Sen bir de benimkine dön.
Bakın arkadaşlar yavaşça bandırırsanız.
Benimki de.
Arkadaşlar biz şu katı olan şeyler var ya.
Oha! Benimkine bak.
Şimdi dokunayım mı böyle?
Dokun.
Oh. Bak seninki de sıvı.
Benimki de sıvı biraz, evet. Bizimki dışları fazla katı oldu.
Arkadaşlar. Evet bizim dışarı katı, içleri sıvı.
Evet, o yüzden
O yüzden fazla karıştırıyoruz arkadaşlar. İçini dıştan çeviriyoruz. Arkadaşlar ne kadar oldu bilmiyoruz. Ama biz devam edeceğiz. Keşke önceki hali daha...
evet arkadaşlar.
Önceki...
Ve benimki cıvıklaşmaya başladı.
Benimki hala katı.
Yo, katılaşmaya başlamış.
Aa.
Nasıl anlıyorum ben?
Arkadaşlar farkında mısınız?
Arkadaşlar kollarımız bitti bu arada bu videoda.
Bugünlük kapatmak istiyorum arkadaşlar ben. Her yerim pislendi. Birazdan üstümü değiştirmeye gideceğim ben. Üstümü temizlemeye gideceğim. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Slime'ın son halini biz video çekeceğiz. Biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
<gasps> Oha. Çok güzel olmuş bu arada benimki.
Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugün videodan bu kadar. Umarım videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar 100 abone
Görüşürüz.